Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümünden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son bunları yapmıştık. Arkamdakileri kırmıştık falan filan. İyi, yukarı tamamlıyorduk. <clears throat> Onu devam edeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar araba sesi gelebilir. Şimdiden özür dilerim. Sesini kısayım da sesimi duyun. Bir daha söyleyeyim, duymamız olabilir, olabilirsiniz. Araba sesi duyarsanız özür dilerim şimdiden. Şimdi ne yapacaktık en son? Bunun büyümesini bekliyorduk. Toprak var mı? O zaman hallederiz diyorduk. İnşallah büyür. Ee, o zaman aşağıda maden vardı. Belki ona gitmem, kendim kazarım. Etrafa bakayım. Yakınlarda maden var mı? Yoksa kendim kazacağım. Varsa kendim kazmayacağım. Oraya bir gideceğim. Hadi inşallah, inşallah vardır ya. Varsa çok güzel olacak. Şu yukarıya çok güzel bir şey mi var fikrim. Hadi. Hadi. Su lazım. Bu güzel bir bitki. Yani sonra zor, zor yapacağım için kolaydan oynuyorum, sonra zora geçeceğim. Yok. Yok, yok, yok. Aa, arkadaşlar büyümesi bak öyle oluyor. Bakayım nasıl bir şey. Oradan iki altmış dörtlük odun çıkıyor. Çok iyi ya. O odun çıkması o kadar ağaçtan. En yukarıdan bir de kırıyorum. Şundan altmış dört, iki altmış dört ya da üç altmış dörtlük falan odun çıkıyor. Şimdi onun için merdiven ayarlamamız lazım. Oradan hep orada yapacağım için zaten bir tane odun, yani bir tane şey yetecek. Kırabildiğim kadar taş kırayım. Arkadaşlar yani otuz yani kırk elli, bir altmış dört taş kırıp geliyorum. Arkadaşlar bir altmış dörtlük taş kırdım. Tam da tohumlarına gerek yok. dört tane tohum alsam yeter. Şimdi Yetene kadar yapacağım. Sonra hep orada ya büyüteceğim için. İyi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Burası şey. Onun için. İnşallah yeter ya. Yetti yetti. Şey de yapmak istiyordum da hadi neyse. Buradan kırayım da rahatlayayım. Zaten suya düşecek. Sudan geri çıkmaya mı çıkıyor? Şimdi hep buradan aşağı atlayacağız. Şimdi tam şöyle gelirken aşağı atlayalım. Çok iyiydi ya. Şimdi tamam. İki tane hemen tahta balta. Taş balta yanlış dedim. Şunları koyuyoruz. Hani üç tane çıksa bile yeter. Sadece baltaları alıyorum. Kırılırsa diye. Çünkü o kadar uzun sürüyor. Zaten arkadaşlar hani videoyu öyle durdur durdur yapmayayım diye uyuyayım. Uyuduktan sonra keserim. Yani videoyu durduracağım, kırıp geleceğim. Gidelim oraya. Durdurayım. Durdurayım. Ne alacaktım ben merdiven? O bir öyle bir verimli ağaç ki. Um, tamam. Arkadaşlar. Ee, onlar da var. Tamam tamam arkadaşlar. Kırıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Dört tane iyi oldu. Hemen bak. Şuradaydı. Şuraya geldim. Aynen. Tam şurası.
Tam burasıydı. Tam. Tam yedikte de var. Arkadaşlar gördüğünüz kadar ne kadar çıktı. Yani bayağı bir verimli. Göstereyim dedim. Şimdi işte düşenleri topluyorum. Onu yapana kadar. Yani bu odunu ev bile yaparım da. Yuk yukarıda ev yapacağım ben. Yani şu anlık burada kalacağız. Yani beş altı bölüm burada kalacağız, sonra yukarı çıkacağız. Genişleteceğim çünkü. İşte benim sivri zekam. Crafting table var. Crafting table koyuyor. Yapıyorum. Şimdi bunları koyuyorum. Video kaç dakika oldu? yedi dakika. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşlarım bana inanmamış. Bu senin YouTube kanalın değil dedi. Değil diye. İsmini söylersem inanırım dedi. Söylüyorum arkadaşlar. Ahmet, buradan sana selamlar gönderiyorum. Artık inanırsın. Umarım. Yani. İnşallah inanırsın. Lan! Nara! Aklım çıktı. Ne çabuk Nara. O zaman bu ağacı da öbür bölüm keseriz. Çünkü ihtiyacımız yok şu an, zaten odunumuz var. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir saniye. Ay şansıma yağmur başladı. Karakterin gözleri iyiymiş. Şu ağaçı da bitirelim. Heh. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık olsun. Siz isterseniz atın, isterseniz atmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dark Player iyi oyunlar diler. Bye bye.